Dostlar, Mutluluğun sekiz Kuralı başlığımızın altıncı bölümüyle karşınızdayım. Bugün tek eşli yaşamı konuşacağız. Bu sekiz kuralımızı bir hatırlayalım. İlk dördü yaratıcıyla ilgiliydi. Bir, yaratıcının varlığına inanacağız. İki, yaratıcının sonsuz güce sahip olduğuna inanacağız. Üç, ahirete, yani yaratıcının bir hesabı olacağına inanacağız. Dört, böylesine bir yaratıcıyı unutmayacağız. Yaşantı ve uygulamayla ilgili diğer dört kuralımız ise, beşinci kural zarar vermemek. Bugün işleyeceğimiz altıncı kuralımız tek eşli yaşam. Yedinci kuralımız üretmek. Sekizinci kuralımız da paylaşmak. Mutluluğa, nirvanaya, yeryüzündeki cennete, mutmain olmaya aday isek bu kurallara riayet etmemiz gerektiğini ortaya koyuyoruz ve açıklamaya devam ediyoruz. Tek eşli yaşamak. Cinsellik, yeme, içme, nefes alma gibi yaratılışımızda var olan bir ihtiyaç. Karşı cinse ilgi. Bir kişi ben nefes almadan yaşayamam diyorsa aynı şekilde ben karşı cins ile bir ilişki kurmadan da yaşayamam diyebilmeli, çünkü her ikisi de bir ihtiyaç. Ben yemeden içmeden yaşarım demek ile ben karşı cinsi yok sayarak yaşarım demek arasında çok fazla bir fark yok. Fakat cinsellik yeme içme gibi çok direkt bir, çok sınırları belli bir olay değil. Kişi kendi kendine tatmin olma yöntemleri seçeceği gibi çok eşli, nikahsız evlilikler, nikahsız ilişkiler, günübirlik ilişkiler, eşcinsel ilişkiler, hayvanlarla veya ensest ilişkiler gibi geniş bir yelpaze içerisinde davranış tarzlarını geliştirebilir.
Fakat doğal olan insanın karşı cinsten biriyle tanışıp uzun süre birlikte yaşayacağına inandıktan, yaşayabileceğine inandıktan sonra iyi günde kötü günde bu hayatı sürdürme konusunda bir söz verip aile kurup karı koca olarak yaşaması. Bu nikah merasimlerinin zaten temeli birbirlerine söz vermek ve bunu toplum önünde ilan etmektir. Bu söz de şundan ibarettir. Biz birbirimizi aldatmayacağız. Evliyken başkasıyla ilişkiye girmeyeceğiz. Birbirimizin hakkını, hukukunu ve doğacak çocuklarımızın geleceğini önemseyeceğiz. Ve paylaşacağız hayatı. Bu sözün tutulması olayı işte tek eşli yaşamın icra edilmesinden ibaret. Doyumsuz duyguların esiri olan insanlar çeşitli yemekleri tatmak gibi bakmışlar cinsel tatmine. Bu e, hoş bir yaşam tarzı gibi gözükse de bir doyumsuzluk, bir güvensizlik, bir e, başıboşluğu beraberinde getiriyor ve insana kalıcı, ciddi, uzun vadeli icraatlar yapma konusunda da e, bir geriye doğru gidiş, bir e, geri adım attırıyor. Yani dikkatli incelediğiniz zaman bir sosyolojik gözlem olarak e, sık sık evlenip boşanan veya hiç evlenmeyen insanların bir güven sorunu vardır. Bu güven sorunu sık sık evlenip boşananlarda daha fazladır. Zira eşine iyi günde ve kötü günde birlikteliğimiz devam edecek diyen adam bunu gerçekleştirmiyorsa bütün çevresindeki insanlara karşı da sözünü tutmayabilir bir insan olarak değerlendirilir. Yani dürüstlük bir bütündür. İnsan bir ilişkisinde dürüstlüğü uygulamıyorsa diğer ilişkilerinde de bu dürüstlüğü ihlal edebilir. En azından bu onun güvensizliğine bir delildir.
Hiç evlenmeyen insanlar da e, geleceğe ilişkin davranışlar ortaya koyarken ürkektir, güvensizdir, yaşama azimleri düşük potansiyeldedir ve e, sosyal hayatlarında mutsuzdurlar. O yüzden e, insanın kendisini bir ilah gibi görmemesi gerekiyor. Yaratılmış bir varlığız. Nefes almadan yaşayamıyoruz. Belki bir iki dakika. Susuz yaşayamıyoruz. Belki birkaç gün. Yemeksiz yaşayamıyoruz. Belki birkaç hafta. Ve karşı cins ile ayrı da yaşayamıyoruz. Belki birkaç yıl. Belki yani onun süresi biraz uzayabilir ama yaşantıya yaşantı derseniz. Şimdi insanın mutlu olabilmesinin bir kuralı da kendi yaratılış çerçevesini e, tanıması. Yani doğuyorsun, ölüyorsun. E, çocukken davranış tarzların farklı, ergen olunca farklı, yetişkin olgun olunca farklı. Yani yaratılışın e, alt ve üst sınırlarını, özelliklerini kabullenerek yaşamak zorundayız. Biz yaratılmış sınırlı bir varlığız. Bir ilah değiliz, bir yaratıcı değiliz. Kendimizde olan özellikleri e, olduğundan farklı boyutlara taşırsak kendimizi tanımamış, kendimize ihanet etmiş oluruz. O yüzden yaratılış kurallarına göre dengeli bir hayatın ne olacağını konuşmamız gerekiyor. Ve bunu saptırmamamız gerekiyor. Bilhassa din adına e, çok eşli yaşam konusunda büyük bir faciayla karşı karşıyayız. Nasıl ki kölelikle mücadele eden peygamberler kölelerinize iyi davranın, onların özgürleşmesi için çaba sarf edin demişse, çok eşliliğin olduğu ortamda da birden fazla eşi olanlar adaletli davranmaya çalışsın. Adalet sağlayamazsınız. Tek eşli yaşamak daha iyidir. Çok eşli olmayı önemsiyor ve uygun görüyorsanız, savunuyorsanız bunu hür kadınlara bir anlatın bakalım ne diyecekler diyerek ıslah ederek bunu yok etmeye çalışmışlardır. Eğer çok eşliliği savunuyorsa bir insan aynı mantıkla köleliği de savunmalı. Kölelikte de aynı şekilde mücadele etmiştir peygamberler. Köleliği kaldırmaya yönelik kölelerinize iyi davranın demek, köle sahibi olabilirsiniz demek değildir.
Birer ikişer aldığınız eşlere adaletli davranın demek de çok eşliliğin savunması değildir. Tek eşlilik insan fıtratıdır. Kadınların fıtratı bunu çok net ortaya koymaktadır. Aslında erkekler için de böyledir. Ee, bir e, evliliği, cinselliği bir e, tabu olarak gören toplumlar, işte ekonomik durumu olan iyi erkeklerin e, genç kadınlar alması konusunda onları teşvik edebilir ama bu hiç de e, uygulanabilir e, ve insana mutluluk getirecek bir yol değildir. Bu çerçevede e, insanın önemli bir imtihanıdır, imtihanıdır da bu. Yani e, fırsatını bulduğu zaman e, evlilik dışı ilişkilere kapı açıp açmamak, insanın dürüstlüğünü, kişiliğini, eşine sadık olup olmadığını ve hayattan daha güzel şeyler bekleyip beklemeyeceğini de ortaya çıkarır. Velhasıl bir tek eşle yaşamayı düşünen insanın o tek eşi de seçerken daha temkinli, daha e, mantıklı davranması gerekir. Yani ben bir kere evleneceğim ve dönüşü olmayan, dönüşü zor olan, bedeli ağır olan bir yola gireceğim. Öyleyse kişiliğime, dünya görüşüme, e, karakterime en uygun kimse onu arayıp bulayım diye bir çaba içerisine girecektir. Yani evliliği önemseyecektir. Maalesef bugün e, evlilik e, ekonomik bir tarzda değerlendiriliyor. E, işte durumu iyi olan bir e, muhatap bulan kişi başka şeye bakmadan tamam diyor. Ve e, bireylerin bir araya gelip kurduğu bir müessese olmaktan çıkıyor. İşte e, ekonomik durumlar, statüler, e, görsel e, durumlar öne çıkıyor ve sağlıklı evlilikler kurulmuyor. Bu tek eşli yaşamanın e, içi doldurulursa evlilik kurumu da kendiliğinden değerli bir kurum haline gelecektir. Evliliğin de temeli insanların verdikleri söze sadık kalması. Yani iyi günde kötü günde ve tek cinsel partner olarak nikahlı eşini görmek ve çocukların da geleceğini korumak. Evet, bu konu yeterince e, aydınlandı diye düşünüyorum. Bir dahaki konumuz üretmek, yedinci başlığımız. Sonra da paylaşmakla sekizinci başlık, bu nirvana yolculuğumuz son noktaya doğru gidecek. Sizlere iyi günler diliyorum.